Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Turkey against Turkey.
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Gerçekten yükseklere çıkıyor ve top kontrolden çıkıyor. Gullit. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Mbappe.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Shevchenko. Seri paslaşmalar ve şut geliyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve top uzaklarda. İleri pas. Robertson. Golsüz eşitlik devam ediyor. Sane. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Rummenigge. Çok yerinde bir müdahale oldu. Shevchenko serbest vuruş kullanacak. Ve sarı kart alıyor.
David Raya zorlanmadan kontrol etti. Pas isabetsiz. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Korner. Değerli bir fırsat.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Baresi topu uzaklaştırıyor. Türkiye için kontratak fırsatı. Rummenigge. Gullit iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Sol kanada oynadı. Messi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Enfes oynadı. Harika bir poz. Yeniden deniyorlar. Ve top ortada. Güzel uzaklaştırdı.
There will be 1 minute added time.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Tam ortaya. David Raya güzel yakaladı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikte geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Takımını kurtarmayı başardı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Uzaklaştırmayı başardı.
Mbappe. İkinci yarıya geldik. Mücadelede hala gol yok. Güzel okudu.
Belli ki risk alacak havada değil.
The attendance for this match was 71,649.
Messi, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Vurdu gönderdi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Hala ilk golü bekliyoruz.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Gullit, Lampard, Rummenigge kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Tehlikeli bir pas. Shevchenko. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Shevchenko çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Substitutions taking place.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Çok yükseklerden bir kafa. Çok önemli bir müdahale. Tehlikeli bir vuruş. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Nedved kale vuruşunu yakaladı. Messi
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
tavizsiz, muazzam bir müdahale. Ve müdahale geldi. Son bir şans daha. Ve ileri oynadı.
Vites yükseltiyor. Vuruyor. Gol! Top ağlarda! Sonunda, sonunda top ağlarda! Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Türkiye maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
2 added minutes has been indicated.
Ve pasa müdahale geldi. Uzatmalara girdik. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Türkiye kazandı. Attıkları tek gol yetti.